Biz içeriden sizin bütün düzeninizi takip ettik. Gayet iyiydiniz.
Oh, bunu aldım vallahi.
Fakat yarışmanın bir takım kuralları da var.
Ay ne kadar sıcak bu ev.
Bir şey soracağım, bir şey izleteceğiz size.
Klimayı aç.
Yok o zaman da çok soğuk oluyor.
Canım sen de ılığa ayarlarsın.
Bir tanesi kolçaklardan kolu kaldırmamak ve hareket etmemek.
Ay o zaman da ne sıcak ne soğuk, böyle arada tuhaf bir şey oluyor.
Sen bu kuralı ihlal ettin. Ve maalesef biz seni elemek zorunda kaldık.
Öf.
Çok üzgünüz.
Ay acaba diyorum ben şöyle bir çıkıp yürüyüş mü yapsam?
Tebrik ediyorum ikinizi de. Gerçekten çok iyi yarıştınız.
Vallahi iyi olur.
Ama onu niye yani kurgulamak çok sana çok teşekkür ederim.
Yani benim için de bir değişiklik olur. Hadi çağır çocukları.
Çocuklar mı? Yok olmaz. Onların yarın okulları var. Neyse canım sen de zaten yorgunsun.
Yani çok ufak, çok...
İyi, sen bilirsin.
Ay bak şimdi aklıma geldi, şu Ayten'e de uğrayamadım. Kızcağız da bademcik ameliyatı oldu. Bir geçmiş olsun diyeyim gidip.
4 ay önce değil miydi o?
Bilmem. Bak gidince sorarım bir ne kadar olmuş diye. Gelince de sana söylerim.
Dilek, derdin ne senin?
Ha bilmiyorum Faruk, hep evdeyiz, hep evdeyiz. Sıkıldım galiba. Ben de şöyle bir dans etmek istiyorum. Gönlümce dans etmek.
Lafım olur hayatım. Yeter ki sen iste. Ben şunu şöyle biraz genişleteyim. Dilediğin gibi dans edersin. Bu da ağırmış bu.
Evde değil Faruk.
Ha, anladım. Sevgili baldızımın liseden arkadaşlarıyla gittiği o bara gitmek istiyorsun. Hı?
Ne yapayım? Bir sürü de ortak arkadaşımız var. E şimdi dönecek, bana hava dağıtacak. Biliyorsun işte.
Tamam.
Gideyim mi?
Tabii.
<gasps> Canım benim.
Ve şuna şükret ki dans etmek istediğin zaman sana refakat edecek çok centilmen bir kocan var. Yürü. Ya canım ne zamandır bir halay çekmek istiyordu ki.
Belalı baldız, ah belalı baldız, bizim belalı baldız.
Faruk niye kavga ediyorsun kapının önündeki adamla durduk yere?
Allah Allah ya duymadın mı? Adam otopark için 10 milyon istedi. Öpse miydim yani? Evet, nerede bakalım benim sevgili baldızım ve arkadaşlarım?
Var.
Bar. Aha, ne ilginç değil mi? Allah bilir o barda içki falan da satıyorlardır.
Ah gel gidelim bakalım.
<laughs> Nereye?
Bara.
Yahu hani Arzu'ya bakacaktı?
Bütün gün ona bakıyoruz. Hatta ona biz bakıyoruz. Bir gece de bakmayı verelim. Otur.
O zaman onun geldiği bara niye geldik?
Aa! Aa bak. Gerçekten de içki varmış.
Aa, hayret. Ne yapsak acaba? İhbar mı etsek? Yoksa şantaj yapıp adamdan para mı sızdırsak?
Ben bir düşünüp geleyim.
Nerede?
Tuvalette. Bak çantamı buraya koyayım. Sen şimdi buna bak, tamam mı? Hatta kendine bir rakı söyle. Ben söyleyeyim. Bir rakı verir misiniz? Buraların yabancısı, ilgilenin biraz. Şimdi geliyorum hayatım.
Oo, dur bakalım, dur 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 dur. Bak slow çalıyor.
Ah!
Hadi bebeğim piste.
Hayatım. Şarkı kaçmıyor değil mi? Çok tuvaletim geldi, sen otur. Hadi canım. Ne güzelmiş şimdi.
Eski rakılar başkaydı değil mi?
Vallahi ben eskisini yenisini bilmiyorum. 30 senedir aynısını içiyorum.
Ben devam edebilir miyim?
Tabii.
Abla, planımız harika işliyor.
Arzu.
Zoka'yı yuttu bizim keriz. Ona aşık olduğumu sanıyor.
Arzu, bir dakika dinle beni.
Hayır bak ve de ona abayı yaktığımı düşünüyor. Bana şiir bile yazdı biliyor musun? Dur bakayım şiir nasıldı? Ben senin beni seçebilme ihtimalini sevdim.
Arzu bir dakika dinlesene sen beni.
Ya bu erkekler aşık olunca ne biçim laflar uyduruyorlar.
Arzu, bak sana bir şey söyleyeceğim.
Bak diyorum ki önce öcümü alayım, ondan sonra kendimi iyice aşık ettikten sonra...
Arzu.
Hopa, eller havaya!
Arzu. Bak ne söyleyeceğim sana. Şu Ercüment meselesini bitireceksin artık, anlaşıldı mı? Oy, haydi hep beraber.
İyi de intikamımız ne olacak?
İntikam olmayacak.
Oo, saçmalama! Kendi gururunu bu kadar incitmiş bir kadın nasıl öcünü almaz?
Almaz. Almadan da yaşayabilir. Çünkü eğer bir kadın hayatının erkeğini bulmuşsa artık gerisinin bir önemi yokmuş. Kim? Nerede? Nasıl yapmış? Ne yapmış? Neden yapmış? Bunların bir önemi yok. Anladın mı sevgili kardeşim? Ben hayatımın erkeğini buldum. Bir gün sen de kendi Faruk'unu bulacaksın. Ve o güne kadar ablanın sözünü dinle ve bu oyunu bitir.